Pınara gel ki görem, Pınara gel ki görem, el uzat bir gül verem. Dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpalı dere, beş gün buğdaylı dere. Bu yıllık burada kal, yine seni ben alırım. Üç gün arpalı dere, beş gün buğdaylı derem. Bu yıllık burada kal, yine seni ben alırım. Ayağına imeni, ayağına imeni, niye almadın beni? Dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpalı dere, beş gün buğdaylı dere. Bu yıllık burada kal, yine seni ben alırım. Şu dünyada ölüm var, şu dünyada ölüm var. Ne seni gör ne beni. Dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpalı dere, beş gün buğdaylı dere. Yine seni ben alırım. Şu dünyada ölüm var, bu dünyada ölüm var. Ne seni gör ne beni. Dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpalı dere, beş gün buğdaylı derem. Bu yıllık burada kal, yine seni ben alırım.